Japonya, 2. Dünya Savaşı sırasında Pasifik'e hükmetmek isterken çevresindeki pek çok devlete saldıran ve sonunda da günah keçisi olarak seçilen bir ada ülkesi. Biz de bugünkü videomuzda Hagakure modunu oynayarak tarihi baştan yazmaya çalışacağız dostlarım. Aynı zamanda merak edenler için modu kısaca açıklayacak olursam, bu modun içerisinde aralarından seçim yapabileceğiniz çok sayıda lider içeren ayrıntılı bir Japon odak ağacı içerir. Bunun içerisinde monarşi düşkünü olan oyuncularımız için de birbirinden bağımsız pek çok yolda buna dahildir. Bu arada sadece Japonya değil, Asya'daki diğer devletleri de bu modla beraber güncelleme gelmiştir. Modumuzu da tanıttığımıza göre dostlarım, şimdi videomuza geçme zamanı. İyi seyirler. Oğlum bu isim koyma şeyinde sınır falan yok mu?
<laughs> Sen ne yapacaksın?
<laughs> Salak gibi isim koymuşsun yani. <laughs> Ne oluyor oğlum? <laughs>
Abi reklam öyle bir ses açıldı ki.
Abi çok güzel gemi fokusları var ya, bir şey diyeyim, ben orduyu falan silip gemi mi bassam?
Petrolleri kendime mi çekeyim ben?
Ama onu yapınca Amerika sana vargol oluyor.
Dalarsa ne yapacağız?
Kolay gelsin.
Sadece seninki mi değişiyor peki? Fokus.
Asya'daki herkes.
Ben Asyalı mıyım?
Oğlum bunun Mançukosu da çok ilginç bak. Mesela bir tane fokusu var, Japon'la falan birleşebiliyorsun tekrar. The sun rises once again diyor. Yani Japon'u tekrar birleşiyorsun. İki devlet tek <laughs> millet haline geliyorsun.
Nasıl, sen ne yapıyorsun?
Manchukuo'nun fokuslarında, bende değil. Ama aslında şeyde de var. Japon'un fokuslarında da var. Manchukuo'yla tekrar birleşebiliyorsun. Ama onu gidersen Sovyet'e falan saldırıyorsun diye biliyorum. Ben Amerika'ya saldıracağım burada.
Abi ben ateistlere karşı bir ittifak oluşturacağım.
Oğlum ne diyorsun?
Ben yapmadım. Fokusun ismi öyle.
<laughs> Bu modda şöyle bir şey var. Normaldeki Asya ülkeleri daha güçlü oluyor. Yani daha fazla askerler oluyor. O yüzden savaş biraz daha zor sürüyor benim. Biraz daha uzun sürebiliyor.
Ha, kaybedeceksin.
Yani ben de daha güçlüyüm ama onlar da daha güçlü. Bak mesela neden daha güçlüyüm? Çünkü şurada Manchukuo'nun askerlerini istediğimde 48 Division askeri var Manchukuo'nun abi. Sadece Manchukuo'nun 48 Division askeri var. O yüzden çok fazla Division var yani. Bilmiyorum nasıl olacak.
Kolaylığa bak, kolaylığa.
Kolaylık ne abi?
Askerin var senin.
<laughs> Manchukuo'nun askeriyle beraber 80.
Sende kaç asker var abi?
80.
Mançuko'yu sayma.
40. <laughs> Allah Allah ne yani? Manchukuo'nun 40 askeri varsa benim 80 askerim varsa kaç oluyor?
Tam başlat ya, çok konuşma. <laughs> Sevgili ayağı göt ayağı diyorsun ya. Öyle de demiyorsun ama.
Banzai diyorum ve non-allied'lık artıyor bende. Abi az önce havada kelebeğe tokat attım.
Crusade diyor, against diyor, ateizm diyor, hadi.
Bu arada şey var ha. Özel şeyleri de var bunun. Politik, bilim, eğitim gibi şeyleri düzenleyebiliyorsun Japonya'daki. Bayağı ayrıntılı yani.
Abi ben full şu an var ya, dindar kesimin şeyini alacağım oyunu. Bir tane Cumhurbaşkanı var ya, öyle yapıyor, onun gibi yapacağım.
Halkı manipüle edip değil mi?
Bir tane var ya, bir tane.
Anladım kanka, kimden bahsettiğini anladım. Sus artık ya.
İki yol var ya, faşist olmak hızlı olacak ya da kadınlara hak vererek sivil fabrika kazanacağım.
Faşist ol kanka, boşver. Nedenini sorma ama.
Oğlum din mi var bu oyunda?
Evet kanka, dinlerini falan değiştirebiliyorsun topraklarını, bilmiyor musun?
Abi en iyisi hangisi? Şey abi en iyisi şey. State ateist.
Duyuldu mu bu?
Yok kanka, hiç kimse duymadı.
Oğlum orada harbi ateistlikte bayağı consumer goods'un artıyor, uçuyor yani.
Kanka bende bir sürü general emekli falan oluyor.
Türkiye'de neden laiklik yok?
Ne alaka?
Yok işte abi, Sünni İslam yazıyor.
Göremiyorum ben öyle bir şey.
Partilerde göremiyoruz. Ben de seni göremiyorum. Ben de ağaçları göremiyorum.
Abi şimdi ben bu fokusa gidemem. Mayıs'a kadar o zaman Vanilya'da olan fokuslar da var burada. Ekonomi fokusları güzel. Bunları da alıp o zaman çok fazla yol var oğlum bunda. Yani ben kendim de zaten oynadım birkaç şey. Orada Sovyet'e falan girmiştim. O da güzeldi.
Daha demin ateist olabiliyordum ülkecek.
<laughs>
Reddettim kanka. Abi church'e bütün gücü vereceğim. Kadınları köle yapacağım.
Busun. Abi 1937 April'ından önce saldıramıyorum Çin'e. Hatta biraz daha sürecek yani 1938 gibi falan çıkacak herhalde savaş. Biraz sivil basıp daha sonra militere dönebilirim. Çin'le savaşmadan önce birkaç militere basıp oradan uçak alırsam güzel olur. Ya Amerika ile donanma savaşı yapacağız abi, kafayı yiyeceğim. Gerçi donanma savaşına o kadar şey yapmama gerek yok, zaten sen varsın. Niye güldün? Abi bu bana baya güzel şeyler veriyor lan. Çok güçlü ve benim manpower'ım nedense şu an acayip fazla. Garip bir şekilde. Abi militarizm sayesinde baya bir manpower geliyor bana. Ama civilian factory'leri biraz daha yavaş basıyorum.
En soldan gitseydin keşke sen.
Artık başka bir videonun konusu bu da. Komünist soyu hiç denemedim abi.
Sen de yapamazsın zaten ya.
<laughs>
Kaç tane fabrika basıyorum bak.
Bu Vanilya'da da var zaten ekonomi fokusları.
Toprakların hepsini falan church'e vereceğim.
Din değiştirebiliyorum abi.
Animist olabiliyorum.
Animelere mi tapıyorsun?
Ha.
<laughs> Abi kamikaze'yi açabiliyorum lan.
Hayır.
Ne kadar görev? Oldukça iyi bir taktik olduğunu söylüyorlar abi bana. Abi çok güzel müzikleri var. Kafayı yiyeceğim şimdi.
Kapalı olan ben. Bir tane adam var Kubi. Walter White ismi. Bir tane daha bir adam var. Hep görüşüyorlar bunlar buralarda.
Takip et bakayım onları ne yapıyorlar.
Ben görmedim, duymadım, bilmiyorum şimdi yani. Bana da para veriyorlar biliyorsun. Hem Amerika zehirleniyor kardeşim, öyle düşün. Oğlum benim petrollerin üstünde niye Amerikan bayrağı var?
Şakacıktan.
İngiltere bayrağı da var petrollerin üstünde.
Oha! Military Factory Construction Speed artı %30 ve Total Mobilization'a geçiyorum herhalde. Japanese War Economy var abi. Total Mobilization'dan daha iyi galiba diye düşünüyorum.
Ben halkıma öyle bir şey yapmam.
Enayisin kanka.
En azından Şintoist değilim.
Ne diyorsun ya sen? Ben Hirohito'ya tapıyorum oğlum. Birazdan Panasyanizm gideceğim abi. Asya'daki tüm yabancıları kovacağım. Sen dahil. Şarkının ismi neymiş abi? Çok sevdim bunu. Empire of the Sun.
O burada Komünist China'da oynanır ha.
Burada şu an Asya'daki bence tüm devletler oynanabilir. Hepsi çok güzel. Kendine ait fokusları var. Abi oha, popülasyonumun %2.5 arttırıyor. Vallahi delireceğim. Abi ben bu military adamlarının influence'ını arttırmaya gittim ama hiç artmadı. Ne iş? Korkmalı mıyım?
Bazen istediğimiz her şey olmayabilir.
<laughs> Ne oldu?
Geldi mi sesi?
Sen ne düşürdün?
<laughs> Şu şeyi tutayım mı bir daha? Soğutma şeyi. Ama abi bir de tarafı çok sıcak, oraya dokunursam elim yanabilir yani.
Ben manpower alayım da ben. Mayıs'a kadar benim güçlenebildiğim kadar güçlenmem gerekiyor abi. Ondan sonra artık birazcık savaşacağız gibi. Hem Navi'ye doğru mu gitsem yoksa Army'ye doğru mu gitsem? Bilemiyorum.
Sanki gemi kuvvetli konuşuyor ya.
<laughs> Ya bak çocuk.
Gemini var ya, iki gemimle öldürürüm yani.
Tora tora derim de ben görürsün bak o zaman.
Ben Guatemala kahvesi içtim. Çok kötü tadı.
Nereden buldun da işte zengin piç.
Sen sabah 6'da kalkıp işe gidiyorsun. 2 dakika geç kaldığın için patron seni odasına çağırıyor.
Japon ve Amerika oynamaya acayip bayılıyorum var ya. Daha doğrusu gemisi olan her ülke oynamaya bayılıyorum. Gerçi normal gemisi olmayan ülkelerde de gemi basıyorum ama olsun yani. <laughs> Ya bir yürü git ya.
Gemi abi hiçbir işe yaramayan.
Mayıs'a kadar ben bir sivil basacağım. Mayıs'tan sonra mil dönsem yeter herhalde ya. Zaten Focus'tan bayağı militer aldım ama ne olur ne olmaz. Biraz uçak basayım. Kanka Pearl Harbor'la ilgili ben bu arada geçen günlerde bir şey duydum. Çok Churchill'a saygım arttı. İddiaya göre Churchill aslında Pearl Harbor oyunu biliyormuş. Hatta o yüzden çoğu gemiyi falan Amerika aslında oradan çekmiş. Sadece geriye kalan bazı gemiler orada kalmış. Yani gidenler onlar olmuş yani. Amerika'yı sırf savaşa alabilmek amacıyla oradaki şeyleri feda ettiklerini söylüyorlar. Bilmem ne kadar doğru ama.
Buna inanan da kuş beyninden.
Aa, ben bir fokus gidiyorum ve sen Orta Amerika'daki herkesi savaş ilan edebiliyorsun.
Benim de fokusum var da erkenden gidebiliyorsan git.
Tamam, gemici gitmeyeceğim abi bu sefer. Hadi bak sana güveniyorum Emir. Burada gemi fokusları yok diye biliyorum ama bilmiyorum, bu tarafı hiç oynamadım. Deneyelim hadi, bu sefer buraya deneyeceğim. Yanımdasın değil mi kanka sen?
<laughs>
O editler çok iyi bu arada, bir şey değil mi? Bayağı beni gaza getiriyor.
O müzik mi?
Evet.
Sen şeyi de dinliyorsundur böyle I Came I Saw falan.
<laughs> Kerosene evet kanka.
Şey değil mi? Bunu dinleyenler biraz şey oluyormuş ya.
Kanka bayağı iyi şarkı bu arada. Ben botları da ben taşıyorum ve beni bilmiyorlar.
Lan neyi taşıyorsun abi?
Abi bilmiyor musun bunu?
Kim abi o?
Abi kim abi o dedi? Wow. İnanamıyorum kanka sana. İnanamıyorum Emir sana ya. Galiba devleti birazdan bir avuç insan yönetecek gibi. Yani öyle bir fokusta öyle bir şey vardı galiba. Bir konsey gibi bir şey yönetecek galiba bize. Anime konseyi herhalde bir de. Artık animeleri dünyaya yaymamız gerektiğini konuşacağız bu konseyde.
Orası neresi tam olarak, koordinatlarını versene be.
Hiroşima.
Biri gelecek ama ben olmayabilirim kanka işte.
Gökten gelecek değil mi bu? İnecek böyle.
Uçakla gelecek.
Bekliyorum hava, bakıyorum ben havaya. Abi benim başım değişti. Kanka tam onun gençliği değil mi? Tabii bıyığı biraz daha kısa olsa gençliği olurdu belki. Bakmayın bu çocuğuna. Bakıp bakıp zevk alıyor. Arkadaki müzik bu arada çok iyi ya. Benim favori dizilerimden birisiydi. Ben herhalde en son o zamanlar zaten Türk dizisi izledim. Ondan sonra bir daha izlemedim diye hatırlıyorum. Kara Sevda'nın müziği miydi? Neydi o?
Kara sevda. Sen peki şey gördün mü abi?
Neyi?
Ağacı.
Yok canım, ben ağaçları görmüyorum.
Trying to keep up, so they start.
Aa sonunda kalktı. Tamam, ben artık militere dönsem iyi olacak gibi ya. Biraz geç kalmış da olabilirim aslında. Allah sana bakıyor.
Günahları işlemişsin, bunları affettim. Bakayım vücuduna şişman. Siktir git cehenneme diyeceğim seni.
Ya mesela birazdan artık Çin'e saldırmak için gereken fokuslarıma gideceğim ama onun için benim asker basmam gerekiyor lan, o aklıma geldi. Kanka ne yapıyorsun, ne emiyorsun? <laughs>
Kahve içtim be. Abi sen Çin'e alabilecek misin peki?
Normal yine taktik işliyor da biraz daha zor oluyor sadece. Naval Bomber mı bassam ya? Vallahi çok seviyorum Naval Bomber basmayı da. Bu arada ben bilmiyorum bu modda nasıl ama yine de ne olur ne olmaz. Klasik Japon taktiği, şuraya bir tane liman basacağım. Bir de şuradan havalimanımı da basayım ki sonradan götümüzden vurmasınlar bizi, değil mi? Ne olur ne olmaz yapalım şunları. Feminist bir toplum oluşturamıyorum mesela ben de ideolojimden dolayı.
Ben oluşturabiliyorum işte kanka.
İşte sen ve ben farklıyız dostum. Benim müziğim gitmiş bu arada ya. Abi bu modda gelen bir müzik galiba. Baya güzel. Çok sevdim nedense. <laughs> Tam böyle Asya havası var. Sanki şu an kiraz ağaçlarının arasında anime kızı sevgilim kolumda beraber yürüyormuş gibi hissediyorum. Gittiğim fokus sayesinde artık generallerimi de military adam olarak seçebiliyorum. Ayrı olarak general olarak şeyde alabiliyorum. Şu Officer Corps'ta da alabiliyorum. Çok iyi. Baksana mesela burada Division atı falan arttırıyor yani bu. Ki politician olarak <laughs> alıyorum herifi. Ya benim ordular bayağı güçlü olacak. Onu söyleyebilirim. Abi ben Çin'e alınca burada puppetları pat pat salabiliyorum bir de ya. Salsam mı ama bilmiyorum. İsyanı bastıramazsam salacağım büyük ihtimalle. Güzel, ön hazırlıklarımızı yaptık bu arada. Askerleri de artık ben toplayayım. Allah oğlum korktum lan, kanala bir abone oldum. Muhammed teşekkür ederim, hoş geldin. Oğlum harbi çok korktum. <laughs> Dedim amına koyayım burada. Bu arada inanılmaz hızlı military fabrika basıyorum ya. Çok fazla buff'ı var abi. Bildiğin oyun bana şu an military fabrika bas. Bu çocuğu diye kafama vuruyor yani. Animeciler için Asya diye bir şey var abi. Ona gideceğim.
Oranın koordinatlarını at bakayım bana bir daha. <laughs>
Nagasaki kanka gel. Abi ne oluyor? Aa tartıştım harbiden. Lan savaş ilan ediyorum direkt. Dur. Hiç çıkartma bile hazırlamadım şu an ya. Çok kötü oldu. Böyle bir şey olduğunu hatırlamıyordum ben ya. Division'larımı anime kızı yapabiliyor muyum?
Türklerin sevdiği elementin ismi ne?
Niye böyle ırkçılık yapıp duruyorsun abi? Çok ayıplıyorum seni.
Sen şeye bir bak, Afrika'ya.
Bu Nona lan İtalyan olmuş. Oğlum <laughs> bu renk ne? Aa! Savaş ilan ettim, kendisinden tıkladı. Tamam abi, her şeyimi hazırladım. Bir sonraki bölümde de artık Çin'e de kanka animeleri öğreteceğim. Böyle tüm animeleri tüm dünyaya yayacağım kanka. Bir CS, hadi bir CS'ye girek artık biraz.